Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber anneme yeni aldığım çay makinesinin kutu açılımını yapacağız. O zaman daha da bekletmeden kutu açılımını yapalım. Hop. Evet. Markamız Karaca. Arkadaşlar, Karaca almamın sebebi kendiliğinden çay yapabiliyor. Evet. Üst haznesine çayınızı koyuyorsunuz. Altına da suyunuzu koyduğunuzda bir saati belirlediğinizde o saatte çayı demlemeye başlıyor. O zaman daha da bekletmeden hemen kutu açılımına geçelim. Bıçak getirdim. Çok büyük paketini nasıl açıldı? Şuraya bantları var. Kadraja sığmıyor böyle. Şöyle.
Üstten aç.
Üstten mi? Şuradan.
Bıçağı kenara koy.
Kutumuzu açtığımızda mavi kaldırıyorum. Kaldıramam. Tamam. Böyle bir şey çıktı. Hemen bunu açalım isterseniz. Şöyle. Evet. Yanında böyle bir kaşık geldi. Bunu da kenara koyalım. Burada böyle kullanım kılavuzu gibi rehber. Böyle bir şey. Bunu şimdi açmayalım. Burada, evet, burada neler yapabileceğinizi anlatıyor burada. Her şeyi yapabiliyormuşuz. Neredeyse yani Melisa soğuk çay falan mesela yani. Bu yanlarda başka bir şey var mı? Başka bir şey de yok. Burada yine kullanım kılavuzu. Garanti belgesi. Bunu da atmayın. Nasıl kullanacağınız ve garanti belgesi var. Evet. Şimdi bu ne? Değişik bir şey. Kırmadan açın. <laughs> Ya şimdi bu nasıl açılıyor? Allah Allah ya. Çok içten kutu yapmışlar. Açamıyorum. Bam. Da atalım. Açıyorum. Bu neymiş bakalım. Nasıl açılıyor? Tövbe estağfurullah. Yandan açılıyormuş pardon. Kutu yırtılacak. Kutu yırtayım mı?
Kademeli kademeli kutu yapmışlar da çok değişik olmuş. Şöyle kenara alayım. Teker teker çıkartayım. Hop. Şöyle bir şey çıktı. Benim sevdiğim patlanma baloncuklar şey çıktı. Evet, burada çay koyacağımız yer. Galiba bu. Evet. Böyle güzelmiş. Da bir tane böyle bir şey var. Buraya bantlamışlar. Bunu sökelim arkadaşlarım.
Devam et, şey doluyor.
Bant Bey neden çıkmıyorsunuz acaba? Psikolojim bozuldu. Hop. Çok kötü bir bantlama yapmışlar.
Öbür kutulara geç.
Bunu bir açayım da. İnsanlar. Şimdi şöyle. Buraya böyle bir şey yapmışlar mekanizma kapak gibi açılıyor. İçinden de çay koyacağımız yerin haznesi çıkıyor. Bunları yine kenara koyuyorum. Cam arkadaşlar. Dikkat edin. Yani hemen buradan da su koyma haznesi çıkıyor galiba. Evet. Böyle içinden ve yine böyle şeyler çıkıyor. Bunları bir de kurulumunu yapacağız he. Yine zor olacak. Evet, buradan da çay kutumuzun kendisi çıkıyor. Çay demleyecek olan arkadaşımız bu. Hop, hop, karton koymuşlar. Burada diyor ki arkadaşlar, mama suyu hazırla, filtre kahve, su kaynatma, çay demleme. Böyle şeyler yapabiliyormuş bu aleti. Mis. Böyle. Tamam. Böyle bayağı güzel ama ya. Görkemli şey. Beğendim bayağı. Şurada da jelatini var. Jelatini sökeyim mi ya? Neyse. Şimdi bunları bir birleştirmeye çalışalım. Hadi bakayım. Bunu buraya. Evet, bunu buraya koydum. Aha. Bu böyle duruyor. Bunu da Öyle ha, kolaymış ya, bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Kolaymış yapımı. Buraya çayımızı koyuyoruz. Buraya suyumuzu koyuyoruz. Telefona da uygulamasını yükleyeceğiz ve tamam, artık çayımızı yapacağız, kahvemizi yapacağız. İstediğimiz şeyleri yapabileceğiz. Kutunun içinden başka bir şey daha çıkıyor mu? Kutu içeriği bu kadarmış arkadaşlar. Yani içinden gerekli olan her şey çıkmış. Güzel. Bir kutu açılımı videosuydu bu kadar. Bu videodan sonra eğer çok isterseniz bunun incelemelerini yapabiliriz. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.